Tabancamızın ismi halk arasında Saddam olarak bilinir. Aslında bu tabanca markası Tarık'tır. Gerçek ismi Tarık. Burası Arapça yazar. Tamirini yaptık. Şimdi atışını deniyoruz tabancamızın. Kilit problemimiz vardı. Kilidini ayarladık. Bu krom kaplama yapan arkadaşın tabancaya güzel ayar vermemesinden kaynaklı bir durum vardı.
Teknik hatalarını da söyle istersen.
Teknik hatalar, e, namludan itibaren bir teknik hatası olan bir tabancadır. Şu bölgeyi şişirir. Kilidin şu parçası buraya vurup şişirir. Bu tabanca ve malzeme biraz görüyorsunuz zayıf. Tabancanın e, teknik hatalarından bir tanesidir. Ama halk arasında da çok sevilen bir tabancadır bu Tarık. Halk arasında ne kadar Saddam deseler de mermilerimizi şarjör diziyoruz. Eski şarjörler atıyoruz. Zor muyum? iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Kulaklığımızı takıyoruz. Kulağımız zarar görmesin. Bir deneme daha tabancamızla yapıyoruz. Emniyet açacağız. Tarık tabanca budur. Şimdi kovana bakıyorum. Kovanlar maşallah her tarafa doğru zıpladı. Şimdi teknik durum neymiş? Kovana göre bakalım. Zor çekmem gerekiyor. Evet, zor çekiyorum. Onu da tabancanın tırnağıyla çektirelim o zaman. Olması gereken budur. Güzel. Tamam.